Evet.
Evet Kerem Bey.
Teyzenin asansörü.
Evet, hidrolik asansör.
Hı hı.
Şey mekanizması var aşağıda.
Bunlar çalışmıyor.
Tabii sıfıra inelim.
Sıfırıncı katta. Bunlar çalışıyor mu bakalım mı?
Yok, üst katlara çıkmıyor. Aslında üst katlara uygun yapılmış ama çıkmıyor.
Evet, üst kat. Hı hı. Evet.
Hidrolik olduğu için fıs diye ses geliyor.
Evet. Hidrolik asansörler genellikle böyle ses çıkarıyor.
Evet, mekanizmaları da görülüyor bu şekilde.
Hidrolik ne demek bu arada?
Bakalım alttan oğlum şey var bunun. Şimdi şöyle basıp da görelim mi?
Hı hı.
Mesela bak 1'e çıksın bu. Biz şuradan bakalım.
Hı hı.
Hidrolik asansörün mekanizmasını gör.
Hı hı.
Bak mesela 1'e bastık.
Evet.
Şimdi bak bunun kaldırma mekanizmasına bak Kerem.
Evet.
Evet, şimdi kaldırma mekanizmasını görüyoruz. Tabii bu perdelemişler. Perdenin içinde olduğu için görünmüyor. Altta şey perde, görüntü önleyici perde var. Ama hidrolik asansör sistemi.
Hı hı. Evet.
Daha evvelden yoktu perde. Yeni eklemişler.
Hı hı.
Evet.
Şöyle bir bakalım hatta. Bak şuradan tüp olduğu için ses çıkartıyor.
Evet. Ha yok, görünüyormuş gerçi de. Yine. Ama biraz perde değil. İçerisi çok karanlıkmış.
Hı hı.
Yanlış söyledik.
Hı hı.
Hı.
Daha önceden hidrolik yok muydu?
Hidrolik asansör evet. Sonradan çıktı. Bu asansör yaklaşık 15 yıllık bir asansör.
Evet.
Binanın çünkü yaşı o yaşta.
Evet. Böyle ses çıkıyor dıt diye. Hı.
Evet.
Böyle bir asansör.
Aynen.
Hatta bir daha binelim mi?
Bir daha birazdan bineriz.
Ha.